Evet gençler. Selam gençler. Uzun zamandır video yapmıyorduk. Umarım iyisinizdir. Eldiveni fazla sıkmışım. Elim acıyor. Bir eve giderken yalandan dümenden bir vlog çekmek istedim. Klasik. Bugün yine Husqvarna 701 SMT ile beraberiz. Şimdi tabi Buse Hanım'la yemeğe gideceğimiz için GS'imizi alacağız. Ama şimdilik Husqvarna SMT ile eve kadar gidelim istedim. İnşallah kameramızın şeyini sıkmışızdır. Sıkı duruyor. Oo. Burada sinyal vermeden, tabii benim de bok yemem. Herifi çok sıkıştırdım ama adam da sinyal vermiyormuş. Hava çok güzel ya. Yani sadece içimde içlik var ve bol hat montum var. Bayağı rahatım. Biraz eldiven canım sıkıyor. Çünkü eldiveni fazla sıkmışım. Bok var, oraya kadar giriyorsun. Eldiven biraz canımı acıtıyor. Ben biraz dar eldiven seviyorum. Çünkü tam parmaklarım biraz uzun. Tam otursun istiyorum ama uçları biraz sıktı şu an. Eldiveni biraz düzeltmem lazım. Shimano'nun eldivenini giyiyorum bugün. Diğer eldivenlerim hep diğer motorlarımda kalmış. Motorcu kardeş bana yol verirse ben şu sağdan ayıklayayım şuradan. Bugün Shimano'nun eldivenlerini giyiyorum. Deri eldiven fiyat performans olarak çok başarılı buluyorum. Deri kalitesini bilmiyorum ama avuç içi inanılmaz rahat. Yani avucu tam hissediyorsun, böyle bütün şeyi, elcikleri hissedebiliyorum. Bu da benim çok hoşuma giden bir sistem. O yüzden kışlık eldivenleri biliyorsunuz ben çok sevmem. Ama bu deri eldivende bu Shima'yı çok beğeniyorum. Shima'nın yazlığını falan da alacağım yani, net söyleyeyim. Çok kışlık bir eldiven değil. Deri sezonluk bir eldiven ama tavsiye ediyorum. Eldiven de bu. Göstereyim. Malı boncuk.
Ne anlatıyorduk ya? Evet, SMT ile gidiyoruz. SMT artık hep ikinci modda kullanıyorum. Biraz şeye kaçıyordum. Scooter gibi kullandığım için hep güvenli modda kullanıyorum. Yani güvenli dediğim 45 beygirlik modunda kullanıyorum. Artık ver yansın ABS off kullanıyorum. Biraz da özlemişim kara düzen sistemi. ABS'siz motor. Bence çok da bir boku yok, ABS varsa kullanın abi. Saçmalık, insanlar özeniyor böyle şeylere, yok ben kara düzen seviyorum falan diye teknolojiyi kullanacaksın. Bunu da ikinci modda kapattığı için maalesef ki kullanamıyoruz. Olsun. Buna da alıştık. Biraz rüzgar sesi fazla geliyor olabilir. Çene pedini evde unutmuşum. Olsun. Biraz yavaşlayalım, rüzgar sesi azalsın. Ben de o sırada eldivenin uçlarını çekeyim. Mal güzel. Kemimoto'nun aynalarıyla yine bir şey çok görmüyoruz. Olsun. Bunun yalnız küçüklüğüne hiç alışmadım. Zaten bir tane kornaya basıyorum. Ona da parmağım hala alışamadı. Çok kullanmamaktan şeylik ediyoruz. Hantallık ediyoruz. Oo. Kaskımı özlemişim abi. Çok güzel rüzgar alıyor. Yani içeri hava alması, bu terekli kaskın Iron Commander ikisinin karbonunu kullanıyorum. Hem çok hafif bir kask hem de inanılmaz hava kalitesi var. Ben kasklarında böyle hava alan kaskları seviyorum. Çok da sesli değil ayrıca. Özlemişim. Bayağıdır giymiyordum bu kaskı. Çene pedini inşallah bulurum <laughs> evde. Yoksa size çok ses geliyordur. Belki video piç bile olmuş olabilir. Çünkü DJI Mic 2, Mic Mini kullanıyorum şu an. Ki Mic Mini'de de şöyle bir durum var. Kazanç ayarını -12'ye kadar çekmek zorundasınız. Yoksa seste çok çatırdamalar yapıyor. DJI Mic 2 kullanırken bu kadar sıkıntı yaratmıyordu. Ama Mic Mini'nin küçük olmasından kaynaklı biraz kaliteden kesilmiş sanıyorum. Yani öyle üzücü bir olayı var. Şu ağızdaki şeyi de kapattık mı ya? Kapattık. Biraz sesle motovlog gelmiyor gibi Mic Mini. Bende de iki tane var ama elimizde patladı gibi. Başka şeyler de kullanırız. Mini olduğu için tişörte falan koyduğun zaman çok güzel duruyor. Yani hiç gösterilmiyor. Hafta sonu sizin için bir Almanya'da Düsseldorf'a gittik. Ne için gittik? Tabii ki Düsseldorf Boat Show için gittik. Video çekemedim gençler. Yani aslında çok heves ettim çekeceğim diye.
Çekmeye de çalıştım ama çok kalabalıktı. Ve sadece biz bir iki tekne özelinde, yani 3 tekne özelinde yoğunlaştığımız için, onlara baktığımız, distribütörleriyle konuştuğumuz için fuarı çekme şansım çok olmadı. Kalabalıktı da yani, insan görüntüleri falan. Ben de size yalandan bir şey yapmak istemedim, o yüzden de çekmedim. Çok da YouTuber vardı aslında fuarda. Çok Türk vardı. Güzel de eğlendik. Tekneye karar verdik. Güzel oldu. Ben size söyleyeyim, bu aletin quick shifter'ı doğru düzgün çalışmıyor. Yani güzel bir quick shifter değil. Ama mal yürüdüğü zaman güzel yürüyor. Ben de biraz daha, hatta bir şey diyeceğim. Bence alet 75 beygire göre ayarlanmış yani. Hatta ikinci modun olmaması lazım diye düşünüyorum. Çünkü o zaman böyle hadi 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 özellikleri de şey oluyor. Gidiyor mapping özellikleri. Aslında ben buna bir custom map yapmak istiyorum. Bakalım. Zamanımız olunca yapacağız inşallah. Proje motoru diye aldık. Böyle biniyoruz, eğleniyoruz. Ben hoşlanıyorum makineden ya. Ama biraz zengin oyuncağı söyleyeyim. Yani ucuza alındı falan ama herkese gelmez. Hem biraz it motoru. Biraz itibarsız bu arada. Yani ben de görünce azıcık it motoru falan yapıyorum. Ama güzel alet ya. Şeye gelmez böyle. Birinci motor, ikinci motor olmaya gelmez. Ne söylüyorum, gelmez. Üzülürsün. Bugün Vespa'yı sattık. Yani mental olarak sattık artık. Vespa'yı verdik. Bakalım onun yerine ne koyacağız? Bilmiyorum. Biraz heyecanlıyım o konuda da yani. Vespa yerine bir şey almış olurum diye düşünüyorum. Aynadan bir bok görmüyorum abi. Bu şov aynaları var ya, hiçbir şey göstermiyor. Yalan zinyo iş biraz bu aynalar. Neyse, böyle biraz konuşmuş olalım istedim. Bugünü burada bitireyim. Çünkü geldim artık, eve geldim yani. Şimdi GS'imi alacağım, Hatun'u alacağım. Ondan sonra biraz caddede motor bineceğiz. Özledik, biz de bayağıdır iki kişi motora binmiyoruz yani. Ben de sadece iş için gidip geliyorum. Böyle eğlencesine çok binmiyordum. Hatun da özledi. Biraz motora binelim. Biraz eğlenelim. Böyle hazır motorla çıkmışken bugün bir vlog çekeyim istedim. Sizlerle biraz muhabbet, keyfi. Oo babuş. Senin buraya çıkmaya şeyin de yok anasını satayım ya. Bir de kendini motor gibi.
Köşelerden şey yapıyor. Hayır, dur şuradan terse gideyim. Yani burada araba sıkıştıracağına böyle tersten gelen arabayı zaten görüyorum. O yüzden daha mantıklı oluyor. Bak motor kardeşimiz geldi, araba geliyor. Zaten bir süreye kaçmış bulunmaktayız. Daha mantıklı buluyorum. Kendimi arabaya sıkıştıracağım, en azından tehlikeyi önümden göreyim. Bak buradan da çakarlı abim acımaz. Ben şuradan sağdan uzayacağız. Sizi öpüyorum, artık kapatayım ya. Bence bugün yalandan muhabbet ettik yani. Güzel oldu. Ben sevdim. Sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.